Ne dersin sen? Çocuk ağlamaktan katıldı, katıldı.
Tuvaletteydim Saniye Hanım müsaadenle.
Sen bunu emzirdin mi?
Tövbe estağfurullah. Alabilir miyim oğlumu?
Bu çocuk aç. Senin sütün yetmiyor. Aç bu çocuk, aç.
Niye yetmesin sütüm canım? Alabilir miyim uşağımı?
Senin süt yapan şeyler yemen lazım. Soğan yiyeceksin. Soğan süt için çok faydalıdır. Bak soğan için ne derler biliyor musun?
Patlayacağım vallahi. Vallahi patlayacağım.
Soğanı sabah kendin yiyeceksin. Öğlen dostuna yedireceksin. Akşam da düşmanına yedireceksin.
Sen ver bakayım artık uşağıma. Artık verirsin.
Senin sarımsak da yemen lazım. Böyle bir torunumu aç koy. Bak ben sana ne yapayım? Mustafa bir şey söyle şu garına.
Tövbe bismillah. Ne oldu yine ana?
Yok olmaz böyle analık olmaz, olmaz.
Neden?
Bu oğlan aç. Ciyak ciyak bağırıyor. Asiye'nin sütü yetmiyor. Yok sütü yok. Bir süt anne mi bulsak? Aa, yeni doğum yaptıydı Nusret'lerin büyük kızı. Hem böyle kapı gibi maşallah genç irisi.
Ne olmuş Nusret'in kızına?
O da yeni doğum yaptı ya.
Ana Allah sahibine bağışlasın, analı babalı büyütsün. Bize ne Nusret'in kızından ana?
Ha bu Asiye'nin sütü yetmiyor diyorum ya.
Mustafa bir şey desene.
Ne diyecek? Ha, ne diyecek? Oğluma iyi bak diyecek bütün babalar gibi. Sen de iyice kurudun ha, kurudun. Bir deri bir kemik aldın. Yeni doğurmuş kadın böyle olur mu? Olmaz, olmaz. Boğazına bakacaksın, kapı gibi olacaksın ki çocuk doysun. Bunun kendine ayrı kalmamış.
Ay Mustafa anam bana sardı yine.
Kızım haydi. Haydi yavrum. Haydi kalk. Ben seni götüreceğim abla. Ha. Al bakalım. Allah haydi. Haydi.
Kaç Mustafa kaç kaç. Kaç. Beni böyle savaşın ortasında bırak.
Senin bol bol soğan yemen lazım.
Yine başladı soğan gaidesi.
Sen oğlanın altını değiştirdin mi?
Hiç bitmiyor bunun söylenmesi. Hiç bitmiyor.
Ver bakayım abi, ver dedim. Ha.
Ya yavaş.
Maşallah, maşallah. Uy, bu nerede bu ya? Sen bakamayacaksın bu oğlana, anlaşıldı. Kapatmış oğlan. Seni verene kurban olurum. Babaannen seni kimselere bırakmayacak, kimselere. Sen de bir işe yara da şöyle kendine bak. Biraz soğan doğra, üstüne bolca sumak koy. Zeytinyağından kaşıkla sütün artsın. Aç kalıyor bu bebek. Aç kalıyor.
Ya he he.